AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen Merkez Yürütme Kurulu toplantısı devam ederken basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Terörsüz Türkiye sürecinde iç ya da dış kaynaklı bir takım provokasyonların olabildiğini ifade eden Çelik, İnşallah günler içerisinde de olacak gelişmelerle birlikte PKK'nın kendisini feshetmesi ve silahlı unsurlarını bütün illegal unsurlarla ve uzantılarla bırakmasıyla birlikte yeni bir aşamaya geçilmiş olacaktır. Bu süreci yakın bir şekilde takip ediyoruz ifadelerini kullandı.
Asıl odaklandığımız konunun şimdiye kadar defalarca ifade ettim. Herhangi bir müzakere, alver süreci olmaksızın devletimizin temel niteliklerini koruyarak, milletimizin asli değerlerini koruyarak bunlardan hiçbir şekilde vazgeçmeksizin bu yolda ilerlemek olduğunu ifade etmek isterim. Tabii ki bütün bu süreç içerisinde geçmişte de yaşadık bunu. İç kaynaklı ya da dış kaynaklı bir takım provokasyonlar olabiliyor. Türkiye'nin bu terörden kurtulmasını istemeyen bir takım odakların kullandığı çeşitli enstrümanlar ya da aparatlar olabiliyor. Bunlar karşısında da hassasiyetimizi azami düzeyde tutuyoruz. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için Türkiye'nin içinde oluşmuş mutabakatın son derece önemli olduğunu değerlendiriyoruz.